Merhabalar, ben Samsung Profesörü. Nasılsınız bakalım? Bugün telefon modelleri ile ilgili konuşacağız. Söylenene göre A serileri S serilerinden yavaş, kısa ömürlü ve ağır telefonlardır. Ben bunu açıkçası denedim. Bu doğrudur. İlk önce bir S dört alın. Daha sonra A yirmi iki alın. İşlemci farkını göreceksiniz. S dörtten bahsediyorum. on üç yaşındaki telefon. Birinci telefon bile iki bin yirmi iki çıkışlı telefonu yenebiliyor. Eğer bana inanmıyorsanız herhangi bir telefon satan veya tamircisine sorun. S'lerin daha iyi ve uzun ömürlü olduğunu söyleyeceklerdir. Eğer A serisi daha iyi diye derse oradan pek bir şey beklemeyin. A serisi daha iyi diyen kişilere nefretim yok. Acemi olabilirler. Tabii bu karar sizde ve asla Samsung'a karşı nefretim de yok. Samsung benim en çok güvendiğim markalardan birisidir. Sizin de ona güvenmenizi tercih ederim. Eğer A serisi alırsanız biraz canınız sıkabilir. Ancak A serisi S serilerine göre daha ucuz ve durumu iyi olmayan, çok da telefonla işi olmayacak kişiler için de uygundur. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.